Sen bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
İneğin etini yiyorsun. Sütünü içiyorsun.
Evet.
Yoğurtunu yiyorsun. Etini yiyorsun. Peki niye pokunu yemiyorsun?
Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
O piti piti, herkes gibi o da gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece seni.
Beni tanımadan arkamdan ileri geri konuşanlara bir şey demiyorum. Bilirsiniz ki köpekler de tanımadıklarını havlarlar.
Atmış dolabı, şekerde sanmış ilacı, yemiş yemiş bitirmiş. Biri benden.
KLK Demle 420 göndermiş. Ya Kemal'im telefonum var ama arayanım yok. Param var ama harcayacak yerim yok. Arkadaşlarım var ama adamlıkları yok. Sevgilim var ama sorduğu... Bir dakika, sevgilim de yok.
Mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Tın. Süre başladı.
Seni beğeniyorum.
Gül diye.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ağlama duvarı mı lan burası? Ha?
Ne oluyor ne?
Nereye gidiyorsun?
Nerede kaldı bu kız ya? Acaba 39 kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? İnsanın aklına her şey geliyor.
Pislik yapacağım.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Selamun aleyküm kardeşim. Allah'ın selamını alsana.